Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere Kerem Bursin bir internet dizisi olan Aynen Aynen'de başrol oynuyor. İşte sizler için Nilperi Şahinkaya ve Kerem Bürsin'in setten olan mükemmel görüntüleri. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bir sonraki Hanker videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.